Millet bugün sizlerle, hey millet, bir aynı şeyi bir daha söylemek istemiyorum. Hey millet, bugün sizlerle birlikte Merakya. Tamam. Niye? Ne oldu ki? Bu yaya değme değme. Kıy. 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 Arkadaş, öyle bir yerde doğdum ki. Niye böyle? Bu güzel. Bunu kır. Doğduğumuz yeri var ya ben şimdi ya. Hadi arkadaşlar, ben bu yeri adam akıllı. <gasps> Zümrüt ne yapıyor lan burada? Zümrüt. Demir. Burada her şey var. Bir elmas kalmamış. Ben buradan doğmak istemiyorum arkadaşlar. Gelmiş beni nerede başlatmış oyun ya? Ya valla ben düzgün bir yerde videomu başlatmak istiyordum. Her yerde kar. Ha aşağıya bir şey diyeceğim. Oraya Sky'da niye buraya Sky değil? He? Kanka? Ne? Allah, dur şu yukarıya. Yukarıya geçe. Oha! Bu fazla olmamış ya. Her taraf niye bu çiçeklerden dolu? Arkadaşlar bu yoksa %0,00000 bir olan bir şans bende mi yoksa? Böyle bir şey var mı? Baksanıza her taraf. Her taraf beyaz ya. Aziz Allah ezan okunuyor. Hemen suda tamam. Elimi de pisine ya da arısın diyemiyorum. Öyle diyorum. Ben bunu istiyorum. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Kır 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 kır. Bir balta yapsak benim için yeter. Tamam. Şimdi hemen baltamızı yapalım. Şöyle al, al, al. Şimdi böyle yap. Böyle yap. Tamam. Korktum ya. Evet, baltadan bir tane daha yapalım. Ne olur ne olmaz. Bakayım. Kır, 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 kır. Ama yeter değil mi? Yeter. Sorusu. Kır, kır, kır. Kır. Bunu kıyalım. En azından hızlı kıyıyor. Ama yeter. Güzel. Bu videoda ne yapalım bilmiyorum. İşte bir şeyler yapacağız. Belki biraz maden falan yapayım. Madende ev yapabileyim belki. Madende. Öldüğümüz zaman Allah'tan eşya gitmiyor. Madende falan yapabilirim aslında, evet. Bir günlük madende yaşayabiliriz. Yayında bölüm 2'de de bilmiyoruz. İşte köy falan bulmaya çalışıyoruz falan işte. Oh, güzel, 17 tane odun. Odunları ne yapacağız doğru? Bakın arkadaşlar, odun ne için kullanılıyor biliyor musun? Balta, kılıç, ondan sonra işte tahtalardan, ondan sonra kazma, kürek, ondan sonra yatak. Yatakta kullanabiliyoruz. Yatakta. Hemen. Ondan sonra başka kapı çok önemlisi. Niye ben böyle niye söylüyorum bilmiyorum. Bu kadar odunu biz ne yapacağız burada? Bir tane hasta bu kadar odun mu çıktı zaten gerçekten? Ya bütün ağaçların kabuğunu koysa buraya. Vallahi çok. Sen niye geldin buraya? Gel seni doyurayım bari. Yemek lazım değil mi bana? Bir 64'lük yaparsa 30. Şunu bir 40 yapıp bir yakalım.
Çünkü çok da şey diyor ya. Cümle koyamıyorum. Koyamıyorum şimdiki gibi. Çok da şeyini çıkartmıyorum. Evet, acıkmışız. Neyse, sıkıntı yok. Bunu kıyınca da kıyık oluyor zaten. 38, 39 ve 42 iki fark olduk bile. Tam olduk, balta kıyıldı olacak. Tamam, olacak iş değil. Hemen aha aha. O da düğme mi var lan? Aha, maden. Maden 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 adam gibi. Oo, wow, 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 wow. Ben burayı kapamam lazım. Çünkü canavarlar, canavarlar, malavarlar falan gelir. Çok kıy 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 kıy. Valla çok canavarlar çok var burada çünkü arkadaşlar. Güzel. Şimdi 15 tane şeyimizi buradaki madeni kapatalım. Ama yeter. Oh be. Çok toya şöyle. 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 Tamam. Bir de şöyle tamam kapatırsak güzel. Bir de şunu güzel. De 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 de. Ha tamam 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 tamam. Çok güzel bir yer. Burası. Hemen 40 tane odunumuzu yapalım. Tamam. Dönüştelim yani. Oh. Oh. Oha. Tamam, yaptık. Birazcık çubuk, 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 çubuk. O da 6 tane çubuğu ne yapacağız? Bilmiyoruz. Ekip. Ben çünkü bunu koymamız ve ekipman yapmak için 2 saniye sudan bir yapalım. Güzel. Bu, bu ve bu. Tamam. Şimdilik şunu kıyalım. Şunu yiyeyim ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Şunu da suya koy.
Güzel. Bu kadar yeter galiba bizim bu şey yapmamız için. Tamam. Yapabiliyorsan hemen. Adı bir şey mi gördüm? Akşam oluyor. Ben bunu bir sabah yapmak istiyorum. Saat. Şimdi ne yapayım ya? Şimdi bunu kıy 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 kıy. Güzel bir şekil. Oyun niye donuyor? Çok yavaş kırıyor ya. Dayanamayacağım. Böyle bununla kıracağım. Kömür. Kömür lazım bize ya. Kömür niye? Çünkü mesela yapacağız lan. Biraz ısık da değmesi lazım. Değil mi? Bakın arkadaşlar. Birazcık daha geniş olsun benim için. Yeter. Bak suya da kır. Niye? Çünkü arkadaşlar bir çok büyük bir şeyler. Tamam, buraya şunları kapatacağız. Çünkü kapı koyacağız. Şöyle koyalım şunu. Çünkü bakın kapısız olur mu? Olmaz. Kapı kipi yok, kipi. Bu da var. Şimdi hangisini başka yapacak iş yok değil mi? Şuradan 1, 2. Mük. Mümük. Şunu da buraya koyayım. Kömür ya. Kömür yok mu? Vallahi kömür lazım bana. Buraya giymem lazım benim galiba. Galiba evet. Giymem ya. Dur şunu bir yerleştireyim de arkadaşlar. Buraya bunu koyduktan sonra bir de tamam. Güzel. Ya da onu ben nereye koyacağımı iyi biliyorum. Boş boşuna yayıncım. Şuraya bir dakika. Buradan kazarsam galiba olur. Değil mi?
Çok da falan istemiyorum. Yeter. Bulamadım mı arabas? Ben elmas için buraya gelsem hiç vermez ha. Aşağı doğru yağdıracağım. Bir kömür için baktı. Bakın ne yapıyorum ya. Hay kafamı ben. Çık yukarıya. Bak bu kadar da burada bulabilir. İnşallah.
Kendi yerime bir daha geldi. Ben niye sessiz kaldım arkadaşlar? Kendimi kaptırdım. Durun arkadaşlar. Şimdilik buradan birazcık yay açayım diyecektim ki güne şey olsun. Evet. Şöyle. İlk arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanalıma daha yeni söylüyorum ya. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Birinci bölüm böyle oldu. Bir kömür bulamadık gitti. Elmas arıyorsam 1500, 1950, 1578, 1550, 5500, 5150, 1970, 5000 defa çıkarsın bir çıkmadı. <gasps> Neyse bay.